İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. TÜRKİYE hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor. ABD'nin en ünlü dergilerinden Forbes'ta Emir Hüseyin imzalı yayınlanan bir makalede, TÜRKİYE hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor diyerek, ülkemizin son yıllardaki başarılarına dikkat çekildi. Türkiye'de bir kesimin rahatsız olduğu askeri alandaki teknolojik gelişmeler, ABD birilerinin dikkatini çekmeyi başardı. Emir Hüseyin imzalı makalede Türkiye'nin ürettiği SİHA ve İHA'ları dünyanın birçok bölgesinde görmenin mümkün olduğu vurgulanarak, ülkemizin yaptığı bu teknolojik savaş aletlerinin Azerbaycan'a savaş kazandırdığı kaydedildi. İşte Forbes'te yayınlanan, TÜRKİYE hiper savaş yeteneği olan ordu kuruyor ifadeleriyle yer alan o makale. Türkiye'nin savunma bütçesi yılda 20 milyar doların biraz üzerinde, ancak bu küçük bütçeyle elde ettikleri şey ufuk açıcı. Türkiye'nin bir Kürt isyanına karşı çıktığını, Katar'ı KSA ve Birleşik Arap Emirlikleri ile arasındaki soğuklukta desteklendiğini, Suriye'de önemli operasyonlara katılırken Libya'da GNA'yı desteklendiğini düşünün. Bütün bunların yanı sıra, Türk müdahalesi Azerbaycan'a Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'a karşı savaşını kazandırdı. Ve şimdi Türkiye, Rusya ile arasındaki soğuklukta Ukrayna'ya hatırı sayılır bir destek veriyor. 700'den fazla savunma sanayi projesi var. Son Türk askeri gelişmelerinden çıkarılacak önemli bir ders, özerkliğin yoğun kullanımı yoluyla uygun maliyetli güç promeksiyonudur. 20 milyar dolarlık Türk savunma bütçesi, NATO'nun en büyük ikinci silahlı kuvvetini ayakta tutuyor ve aynı zamanda şu anda 700'den fazla ayrı savunma projesi yürüten yerli bir savunma endüstrisini beslemek için akıllı yatırımlara yer açıyor.